Sevgili dostlar, hepinizi Beypazarı'ndan sevgiyle selamlıyoruz. Havuçları görünce Beypazarı demeseydik bile birçoğunuz fark edecektiniz eminim. İşte Beypazarı'ndayız. Ankara'nın bu güzel ilçesi birbirinden eski tarihi konaklarıyla, rengarenk sokaklarıyla, havucuyla, Beypazarı kurusuyla, bol tereyağlı kurusuyla ve Beypazarı'nın meşhur maden suyuyla nam salmış bu güzel Anadolu şehrini buyurun birlikte gezelim. Beypazarı'nın meydanındayız şu anda sevgili dostlar. İşte Anadolu'nun her köşesi gibi bir cennet, bir güzellik. Buyurun Beypazarı'ndayız Çağrı Bey. Merhaba diyelim.
Merhabalar sevgili dostlar.
Havuç heykeli, tarihi bir heykel mi?
Tabii ben kendim bildim bileli bu burada.
<laughs> Evet sevgili dostlar, her geldiğimizde Beypazarı'na geziye buradan başlarız. İşte buyurun birlikte gezeceğiz. Sevgili dostlar, Beypazarı çarşıya girdik ve bize hemen sıcak sıcak tereyağlı Beypazarı kurusu ikram ettiler. Ee, çok da böyle heyecanlı, cıvıl cıvıl bir sokak. Sıcacık da Beypazarı kurusu. Buyurun çarşıyı şimdi birlikte gezeceğiz. Yerel ürünlere, yerel e, insanların yetiştirdiği e, sebzelere, meyvelere, böyle kuru ürünlere ulaşabileceğiniz Beypazarı'nın en meşhur çarşısına geliyoruz. Fırın, birbirin <clears throat> Beypazarı kurusunu şu an canlı canlı yaşıyoruz sevgili dostlar. Bayağı kuru.
<laughs> Su vereyim istersen.
<laughs> Bayağı kuru sevgili dostlar. Ama ürünler de göz kamaştırıcı. Bakın evet burada her şey varmış sevgili dostlar. Duyuyor musunuz? Cezerye. <clears throat> Burada mutlaka havuç suyu içeceksiniz. Böyle Beypazarı'nın meşhur ürünleri. Cezerye alacaksınız, cezerye yiyeceksiniz. Ama biraz gürültülü, bana Anadolu Kavağı'nı hatırlattı. Orada da bir yürüyüş yapmıştık, bir çekim yapmıştık. Hoş geldiniz diyenlerden gezememiştik. İşte bana hoş geldiniz dendiğinde dükkanlara girememe huyum var sevgili dostlar. <laughs> Böyle de bir şey. Daha sakin olmalı çarşılar. Bu da bir eleştiri olarak burada yerini alsın. İşte buyurun.
Rekabet bol olunca tabii herkes önüne böyle ilgi çeken birisini koyuyor. Mesela o Beypazarı kurusunu satan da ufacık bir çocuk koymuş. Hiç nefes almadan <laughs> tekrarlıyor ezberlediğini.
Ama ben gürültü olduğu için giremedim içeri mesela. <clears throat> Ay sevgili dostlar, Beypazarı kurusu. Bakın size de fikir olsun.
Çam kozalağı özü. Her şey birbirinden güzel. Beypazarı'na her geldiğimizde biraz daha kalabalık buluyoruz. Bakın, üzerlik otu nazar için. Alın evinize asın. Siz evinizin girişine asıyor musunuz bilmiyorum sevgili dostlar. Üzerlik otunu, bamya tohumu. Her şey var. Burada ata tohumları da var sevgili dostlar. Elma kuruları, güveyi, soğan otu, aa, çok değişik şeyler var. Ve meşhur Beypazarı evlerinin lambaları, süsleri, aksesuarları. O muhteşem elma, inanamıyorum. on beş liraya. Evet, elmaların rengi dikkatimi çekiyor. Şöyle bizi çağıran sese doğru gidelim sevgili dostlar. Haydi bakalım, buyurun. Sevgili dostlar, Beypazarı'na geldiniz mi mutlaka almanız, tatmanız gereken bir şey. Ne o? Evet, Beypazarı kurusu. Beypazarı kurusu tazecik fırından çıkar. Sizlere keyifli bir çay saati vaat eder. Ve zamanın durduğu şehir Beypazarı'nda da sokaklarda sakin sakin gezersiniz. Buraya geldiğinizde bizim daha önce de alışveriş yaptığımız bir yer Beypazarı'nın e, taze fırından çıkmış kurularını almanız mümkün. Hemen zaten çarşının içinde keyifli bir alışveriş yapabilirsiniz. Bu güzel sokaklar, bu güzel caddelerde yöresel ürünleri çeşit çeşit bulursunuz. Gerçekten insan nereye bakacağını şaşırıyor. Beypazarı çok güzel. Tarihi çarşıda sobacılar, çaydanlıklar, bakırlar sevgili dostlar, tereyağlı kuruların kokuları, havuç suları ve işte Beypazarı'nın o katını sayamadığımız kadar fazla e, büyük, kalın kalın farklı baklavası, burma tatlısı ve şerbetlenmişi de var. E, bu güzel dükkanlardan bu baklavaları alıp e, şerbetleyip de yemeniz mümkün. E, tadımlık birer porsiyon alıp tüketmeniz de mümkün. Böyle güzel sedirlerde oturup baklavanın tadına bakabilirsiniz. Oo, neler var. Yaban mersini, karadut özü. Gerçekten çok keyifli.
Bir de burada e, hani bir bakırcılar çarşısı ya da e, başka tarz bir çarşı değil de her şey iç içe. Bakırcıyı buluyorsunuz, yanında havuç suyu satan bir yer var. Onun yanında baklavacı var. Onun yanında kurucu var, Beypazarı kurusu. Burada kuru dediğinizde kuru fasulye değil, <laughs> Beypazarı kurusu geliyor akla. E, gerçekten güzel. Çarşı çok güzel. Bakın A'dan Z'ye her şeyi bulabiliyorsunuz. Baharatçılar. Sarmaları göster diyor. Haklı. Karnımız da acıktı. Gel sarmaları da bakalım. Sevgili dostlar, birbirinden güzel. Ah, öyle güzel kokuyor ki. Ee, halkı da sıcak, <laughs> samimi. Çok güzel. Bakın sarmalar da burada taze taze pişiyor. Çok keyifli. Burada her dükkanda böyle bir baklava alıp bir tadımlık porsiyon yiyip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Evet, sarmalar etli mi? Zeytinyağlı, evet, tam bize göre sevgili dostlar. Peki porsiyonluk alıp şimdi yiyebiliyor muyuz burada? Tamam, biz hemen tadına bakacağız sevgili dostlar. Alıyorum. İşte bu. Çok güzel. Biz bir sarmanın tadına bakalım. Bir de baklava yiyelim burada. Size de orada görüntüleyelim. Sevgili dostlar, işte size Beypazarı'nın güzel baklavası. E, baklava kaç kat? seksen kat. Evet sevgili dostlar, gerçekten e, çok güzel. Biz nereye oturduk? İsmi ne buranın? Halise teyze mi? Evet, şimdi tamam, Halise teyzeymiş. Harika bir baklava. Şu katlara bakar mısınız? Sarmalar da düğme gibi, o kadar güzel, o kadar küçük. E, Beypazarı'nın sarmaları da e, zeytinyağlı oluyor. Bu da benim işime geliyor et yemediğim için. Yanına da demli bir çay. İşte böyle güzel bir yerde oturduk. Çağrı'yla baklava ve sarma. Zaten Çağrı Beypazarı'na gelince bu ikisi yenir.
E tabii yani burada gezerken yanına da bir turşu şey turşu suyu diyorum. <laughs> Havuç suyu içtin mi?
Turşu suyu için de çubuğa gideriz. <laughs> E, o da olur. Ve üstünde de havuç suyu içeceksiniz burada mutlaka. Baklavalar, çaylar, işte muhteşem bir görüntü ve hemen karşımızda da ne güzel yazmışlar. Bir imalatçı var, bir gümüş imalatçısı. Buranın da sembolüdür. Asaletin sembolü demişler tarih boyunca. Gümüş özgün diyarlarda ne mutlu günlere diyor. Mutlu gümüşmüş. Hadi onun da adını analım. Biz baklavamızı yiyerek sizlerin de kulaklarını çınlatalım. Beypazarı baklavası seksen kat. Buyurun.
Tarihi Suluhan Nasuh Paşa Hanı'na geldik sevgili dostlar. Suluhan yazısını görünce hemen aklımıza Ankara'daki Suluhan geliyor. Orada da bir Suluhan var bildiğiniz gibi. Şimdi içeriye doğru girdiğimizde e, yöresel ürünleri e, görebileceğiniz keyifli bir alan yapmışlar. Sakin. Tabii ki e, Beypazarı bölgesi özellikle hafta sonu çok kalabalık oluyor. Hem hanın içini görebilmek açısından hem de her şeyi böyle bir, bir arada toplu bir şekilde görebilmek için Suluhan'a mutlaka uğrayın. Dilek ağacıyla fotoğraf çektirmek beş liraymış sevgili dostlar. <laughs> Bu da bir sektör olmuş artık. Hanın duvarlarını görürken aynı zamanda etrafı da farklı açıdan bir izlemek keyifli olur. Bakın burada da bir şadırvan var. Hanın yapısını görmek açısından geziyorum. Hem bu bölgenin e, hanlarının değil mi Çağrı, mimari duruşunu görebilmek açısından temiz, güzel. Tabii şu tekerlekli masaları gördükçe pek bir şey kalmıyor ama Beypazarı maden suyunun reklamı gayet keyifli. Siz de e, maden suyunda Beypazarı'nı tercih ediyorsanız <laughs> bu videoda bolca maden suyu reklamı e, göreceksiniz sevgili dostlar. Han güzel bir han.
Evet sevgili dostlar, bakın eskiden han girişi bu tarafta kapı olarak. Hana girdiğiniz zaman normalde halın, hanın avlusuna ulaşırsınız. Avlu kısmında aslında insanların oturduğunu, sohbet ettiğini ya da ne bileyim hani dinlenme, yemek yediklerini görürsünüz. Normalde buradan yukarı çıktığınız zaman hanın alt ve üst katlarında odalar bulunur. Hancıdan artık hangi odayı aldıysanız o odaya yerleşirsiniz. Ve biraz evvel gezdiğimiz noktada aslında hayvanların ya da yüklerin bekletildiği yerdir. Dolayısıyla da burası aslında tam anlamıyla bir güvenlik noktasıdır. Özellikle de seyyahlar için. O yüzden de hanlar bizim için önemli, değil mi Gonca?
Çok önemli. Şu, şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Tanju Okan'ın bir şarkısı vardır. Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm, perdeleri ört yavaş yavaş. Tanju Okan'ı açın şimdi sevgili dostlar. Bu güzel şarkıyı bizim için de dinleyin. Beypazarı Suluhan'dayız. Devam ediyoruz.
Suluhan'dan çıkıyoruz. Beypazarı tarihini de kısaca konuşuruz sevgili dostlar. Önce biraz sokaklarını gezelim. Ankara'nın bu güzel ilçesi acaba neden Beypazarı? Karşımızdaki bu muhteşem cami bize işte aradan göz kırpıyor. Sokaklarda gezmeye devam ediyoruz. Arnavut kaldırımlı sokaklar. Sanki siz de Beypazarı'nda bizim yanımızdasınız. Şu anda birlikte geziyoruz. Bakın ne güzel İstiklal Mahallesi muhtarlık levhası. Gerçekten çok keyifli. Böyle güzel manzaralar da hep detaylarda gizli sevgili dostlar. Söylemeye gerek yok. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki Beypazarı'nın konakları çok meşhur. Beypazarı'nın, hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Beypazarı'nın e, Beypazarı'nın Yemenileri sevgili dostlar. Sevgili dostlarımız, evet gerçekten çok güzel şallar. Bakın buradaki Yemenilerin yapısı da böyleymiş.
Koza ipeği, pamuk ipek, naylon karışımı.
Koza ipeği. Çok güzel. Ne kadarmış fiyatları?
Koza ipekleri yetmiş liraydı. Şu an elli lira kampanyada. İpek olmayanlar da otuz beş lira.
Dokunalım bakalım sizin için.
Yerli.
Evet, çok güzel.
Şu da şöyle.
Evet. Bir tane seçelim o zaman kendimize.
Tabii al Beypazarı'ndan hatıra olur. Bir de ipeğin olsun.
Beypazarı hatırası sevgili dostlar, birlikte almış oluyoruz. Gelin renk seçelim. Birer tane. Şöyle bakalım.
Şuradan bir
Şimdi neredeyiz biz, ismini de söyleyelim.
Ahenk hediyelik eşya.
Ahenk Hediyelik Eşya'daki güzel arkadaşımız Leyla arkadaşımız bize gel bak dedi.
Leyla Çağla.
Biz de baktık. Şimdi güzel bir şal seçelim. Leyla'dan şalımızı aldık, boynumuza sardık. Beypazarı'nın tarihi taş konağına doğru geldik. Burada her köşe pansiyon, butik otel sevgili dostlar. Bu binaları gezdiğinizde hem ee, konaklamış olursunuz hem de yörenin bu meşhur Beypazarı konaklarının bir örneğini görmüş olursunuz. Bakın şu karşıda Taş Mektep dediği yerde yıllar önce yemek yemiştik, hatırlar mısınız?
Evet, evet.
Bugün az önce gittiğimiz e, Halise teyzenin mutfağında yedik ama daha önce buralara gelmiştik. Çok güzel. Zaten meydana geldiğinizde her şeyi bulabiliyorsunuz. Beypazarı bundan ibaret.
Aslında tabii değil. Beypazarı çok evvelden beri bilinen bir ticaret yolu üzerindeki şehir. Buraya bizim günümüzde artık Beypazarı denmesinin sebebi aslında sipahilerin, yani Tımarlı Sipahi Bey'in burada bir pazar açmasından kaynaklı.
E, Beypazarı diye o zamanki Türkçe ile ismi var. O dönüyor dolaşıyor. Günümüzde Beypazarı oluyor. Buranın esas ilk ismi Laganya olarak anılıyor. Doruklardaki şehir, Dorukkaya'daki şehir anlamına geliyor. Zaten Beypazarı biliyorsunuz bir tepenin, bir dağın tepesine doğru kurulmuş durumda. Beypazarı'nın, evet arabanın da geçmesini bekledik bu arada. Beypazarı'nın tabii ki o dönemlerde Roma İmparatorluğu'nun kontrolünde, daha sonra da Bizans'ın kontrolüne geçiyor. Selçuklular Anadolu'ya geldikten sonra burayı Selçuklular alıyor ve Selçukluların almasından sonra da yerleşim Türkleşmeye başlıyor. Çok sonraları Orhan Gazi burayı Osmanlı topraklarına katıyor.
Evet, tamam, uğrayacağım.
Ve bilahare de
Taze kekikmiş bu arada. Taze kekik ee, şey yaptı. Bakalım. Çağrı bize anlatıyordu tarihini ama taze kekiği görünce.
Taze çekim çok güzel. Beyaz et de kırmızı et de kokusuna bir bak. Çok güzel.
Evet, sevgili dostlar, gerçekten tamamen dağ kekiği çok belli.
Şöyle sumaklarıma bak.
Şimdi tek tek eve dönmeden her şeyinizi alıp buradan dönebilirsiniz.
Şurada doğal sumak.
Kartını da alalım biz. Teyzenin burada alışveriş etmeden e, dönmek olmuyor sevgili dostlar. Evet, Beypazarı ev tarhanası, bakın.
Domates kurusu yüz elli
Adı da var, Yücel Soylu diye de gösteriyorum.
Yücel Soylu kartımız var.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bekliyorum türbenin karşısında.
Türbenin karşısındaymış yeri de. Burada e, çok e, cana yakın değil mi Çağrı?
evet,
Esnaf çok cana yakın, çok girişken. Beypazarı'nın tipik Türk insanı, misafirperver, güler yüzlü.
aslında işte tipik ticaret yolu üzerinde olduğunu tarih boyunca ispatı.
Evet İpek, e, ticarette de e, oldukça girişken kadınlar. O kadınları gerçekten ellerinden öpmek lazım.
Kesinlikle.
Hı? Devam edelim mi?
Evet, burada e, zaman içerisinde işte Hititlerden başlıyor.
Ev tarhanaları. Çağrı, sana tarihi anlattırmayacağız biz.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Evet, kokusuna bakalım mı? Kokusuna da bakıyoruz sevgili dostlar. Evet, yeni açılmış, kurutulmuş. İsminiz neydi? Nurhan e, ablamız çok güzel yapmış. Bir de e, buranın havası da çok müsait sevgili dostlar. Kuru. İstanbul'da yapamayacağımız bu, e, bu tarhanayı buradan alıp özellik bakın nazar için kapılarınızın dışına mutlaka asın. Evet, alalım, onu da alalım İstanbul'a. Kargoda yapıyoruz diyor. Buradan alabildiğinizi alın, alamadığınızı da böyle güler yüzlü ablalarımız el emeğiyle. Bunların hepsini ben fotoğrafını çekip sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Çünkü siz de sağ olun. Çok e, güzel kadın emekçilerin ürünleri var. Keyifle geziyorum. Çağrı'nın lafını da balla kestik az önce ama değil mi Çağrı?
Ve genelini anlattık zaten.
Hayır, çok güzel e, kadınlar emeklerini, el emeklerini o kadar güzel pazarlıyorlar ve bunu rahatsız etmeden yapıyorlar. Bakın burada yemek yediğim, bu şalı aldığım her yer, her esnaf kadın.
Ee, ve keyifle, ben çok keyif aldım. Çok güzel.
Bu arada e, sevgili izleyenlere şunu da hatırlatalım. iki bin yirmi yılında UNESCO Beypazarı'nı Dünya Mirası Kültür Listesi'ne geçici olarak kaydetti. Yani yakın zamanda büyük ihtimalle geçici listeden asıl listeye de almış olacak. Böyle de bir önemli bir özelliği var Beypazarı'nın.
Zaten bu kadar güzel evlerin bir arada olduğu yer korunmalı sevgili dostlar. Bakın burada bu dükkanların içinde yemek yerleri, gümüşçüler. Bakın Lale Sokağı'na girdim Beypazarı reklamını görünce. Barış Manço çalıyor uzakta bir yerde.
Bizi çağırıyor.
E bilir. Bak. <gasps> Ali yazar, Veli bozar. Ne yarar keskin sirke küpüne zarar. Evet, Barış Manço'yu, Zeki Müren'i nerede olsa bulurum sevgili dostlar. Ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin. Unutulmaz, unutulmaz. Ve Çağrı Sağlık ve muhteşem kapı kolları. İşte. Ve Barış Manço ve Beypazarı sevgili dostlar. İpek Yolu üzerinde Anadolu'nun güzel şehri Beypazarı. Türklerin otağı Beypazarı. Ve işte güzel şarkı. Barış Manço. Devran dönüyor diyor Barış Manço. Biz dönmüşüz çok mu? Çok keyifli. Sadece sokaklarda kaybolun, akışına bırakın, geziyi akışına bırakın. Oradan Barış Manço da size söyler sevgili dostlar. Bir bakmışsınız Zeki Müren. İşte bu gezileri bu yüzden seviyorum sevgili dostlar. Beypazarı'nda İncili Camii önündeyiz sevgili dostlar. Minaresi çok ilgimizi çekti. Yandan da desteklenmiş. İncili Camii esas adı İyiciler, yani iplik eğiren esnafın camiymiş burası. yedi yüz yıllık bir cami burası. Kurşunlu Camii'nin yirmi metre mesafede olduğu halde varlığını hep korumuş. Kurşunlu Camii de merkezi bir cami. Çok güzel. Buranın çok eski bir mabet olduğu söyleniyor. İncili Camii. Yola devam ediyoruz. Bakın, eşeğe eğer vursan eşek yine eşektir dedikleri bu eğer sevgili dostlar. Ara sokaklarda. Elbet bir gün buluşacağız. Zeki Müren mi yoksa?
Edemiyor.
Çok güzel. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Evet, bugün sevdiğimiz şarkılar karşılıyor bizi Beypazarı'nda sevgili dostlar. Tar- tarihi bir hamam mı var Çağrı? Hamam arkada. Hemen ana çarşının da bakın kendi dillerinde, yani şivelerinde yazmışlar.
Normal. Hanın hemen yanı.
seksen katlı, yemesi bek tatlı, ev baklavası rebeğimin yeri. Meyve kurusu, sebze kurusu. Burada kuru değil guru diyorlar sevgili dostlar. G harfiyle söylüyorlar. Gelin bir de dükkanları gezelim. Beypazarı'nı görelim. Detaylı, sakin sakin. Burada böyle gezeceğiz sevgili dostlar. En son eve dönmeden ne almak istiyorsak alıp yola devam edeceğiz. Havuç suyu içmeden olmaz. İşte havuçlar, bakın Beypazarı'nın havuçları da böyle küçük küçük, böyle güzel güzel. Sevgili dostlar, Beypazarı bölgesine geldiğinizde İnözü Vadisi'ne de mutlaka uğramalısınız. İnözü Vadisi, İnözü çayının aşındırdığı kayaların ortasında muhteşem bir alan sevgili dostlar. Ve buradaki birçok kaya mezarı ve mağaralar, hemen karşıda gördüğünüz mağaralar, burada uzun dönem önce bir yaşam olduğunun da ispatı. Çok güzel, çok e, derin bir vadi. Buraya mutlaka yolunuzu düşürün. E, yol boyunca da alabalık restoranları var, e, kahvaltıcılar var. E, Beypazarı'ndan Ankara'ya doğru dönerken göreceğiniz bu vadi gerçekten sizlere güzel bir coğrafi tecrübe yaşatacak. Biz çok beğendik. Buyurun. İnözü Vadisi. Her şey plansız ama çok keyifli.
Yani keyifli oluyor. Bir de tabii şöyle bir şey olması lazım. Ee, her gün biz günün peşinden koşturuyoruz. Gezdiğimiz günlerde de gün bizim peşimizden koşmalı.
Allah Allah, şiir ya Rabbim, ne diyeceğimi bilemiyorum. İşte bunun üzerine ben size Beypazarı'ndan güzel bir selam gönderiyorum sevgili dostlar. Bu güzel diyardan size esen kalın diyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Sağlıcakla kalın.